Işık, herkes onu aydınlattığını sanır. Oysa bazen ışık gerçeği değil, yanılsamayı gösterir. Ve bazıları bu yanılsamanın ötesini görmeye çalıştı. Onlara aydınlanmışlar dendi. Ama o ışığın içinden bakan hiç kimse bir daha eskisi gibi olamadı. Belki de görmenin asıl bedeli körlüktü. 1796'da Bavyera'da kurulan Illuminati yalnızca politik bir örgüt değildi. Asıl amaçları insan bilincini ışık yoluyla dönüştürmekti. Kurucusu Adam Weishaupt şöyle demişti: "Gerçeğe ulaşan insan Tanrı'nın yerine geçer." Ama Tanrı gibi görmek insan olarak kalmayı imkansız kılıyordu. Onlar için ışık basit bir aydınlık değil, bir frekanstı. Ritüellerinde ateş değil, düşünce yakılırdı. Çünkü onlara göre aydınlanma cehaletin yanmasıyla başlardı ve her yanış eski bir kimliği silerdi. İşte Illuminati'nin asıl sırrı buydu. Bilgi seni özgür kılmaz, seni çözer, eritir. Kayıtlarda ışık teorisi diye geçen bir metinde şöyle yazar: Evren bir karanlıktan doğdu. Işık onu parçalamak için değil, kendini tanımak için var oldu. Yani ışık bir savaş değil, bir farkındalıktı. Fakat bu farkındalık insanı paramparça eder. Çünkü gerçeği gören bir zihin artık hiçbir şeye eskisi gibi inanamaz. Illuminati'nin ilk öğretisi basitti. İnanmak kolaydır, görmek ise acıtır. Ve onlar acıyı seçtiler. O meşhur göz sembolü bu yüzden vardı. Piramidin tepesinde duran o göz, Tanrı'nın değil, insanın gözüdür. Ama o göz açık kaldığı sürece insanlık huzur bulamaz. Çünkü bir kez gören artık uyuyamaz. Bazı ritüellerde üyelerin gözleri bağlanırdı. Bu bir ceza değil, bir hazırlıktı. Buna körlük yemini derlerdi. Gerçeği tam olarak görebilmek için önce karanlığın içinden geçmek gerekiyordu. Işıkla kör olmak. İşte onların inisiyasyon töreni buydu. Onlara göre karanlık bir düşman değil, bir geçitti. Çünkü göz, ışığa alıştığında detayları kaybeder. Ama karanlıkta asıl farkındalık doğar. Gerçek görmek değil, hissetmektir. Ve hissetmek, ışığın bile ötesindedir. Illuminati'nin ışık teorisi, dünyayı aydınlatmak değil, insanı çözmek içindi. Zihin ışıkla doldukça duyguların gölgesi uzardı ve sonunda bilgi insanı yakardı. Onlara göre Tanrı bir enerji değil, bir bakış açısıydı. Evrenin ışığı bilincin içinden süzülürdü. Kim fazla ışık alırsa yanardı. Kim az alırsa karanlıkta kalırdı. Dengeyi bulan ise aydınlanmış sayılırdı. Ama o dengeyi bulmak aklın kırılması demekti. Tarihsel kayıtlara göre bazı üyeler ritüellerden sonra delirdi. Bazıları ise derin bir sessizliğe gömüldü. Çünkü ışığın altında yatan şey gerçeğin çıplak haliydi ve çıplak gerçek kimseye yakışmaz. Işık teorisine göre insan gözünün sınırı aslında ruhunun sınırıdır. Bir noktadan sonra görmek anlamayı engeller.
Göz doldukça zihin kapanır. İşte o an aydınlanmanın karanlığı başlar. Yani farkındalık bir tür körlüktür. Modern dünyada bu teori teknolojinin bir sembolüne dönüştü. Her ekran bir ışık, her bilgi bir yanılgı oldu. Bizler artık bilginin içinde kör olduk. Tıpkı onların dediği gibi, ışığa çok bakarsan gölgeleri kaybedersin. Bazı eski metinlerde şöyle yazar: gerçek bilgi cehaletin ötesinde değil, onun içindedir. Çünkü bilmek anlamak değildir. Anlamak acı çekmektir. Illuminati'nin en kadim öğretisi buydu. Her uyanış bir kayıptır. Bazı araştırmacılar örgütün bugün hala var olduğunu söylüyor. Ama belki de o bir topluluk değil, bir bilinç biçimidir. Her çağda gerçeği fazlaca gören insanlar çıkar ve onlar aydınlanmış değil, yanmış olarak anılırlar. O her yerde gördüğümüz göz sembolü sadece bir işaret değil, aynı zamanda bir uyarıdır. Bak ama sakın dokunma. Çünkü dokunduğunda ışık kırılır ve kırılan her ışık sana gerçeği değil, yalnızca onun parçalarını gösterir. Belki de Illuminati hiç var olmadı. Belki de bizler onların fikirlerinden doğduk. Her sorgulayan insan aslında o zincirin bir halkasıdır. Bilgi kendi tapınağını kurar ve sorulan her soru bir dua gibidir. Işık teorisinin kayıp metinlerinde şu cümle geçer: Tanrı körlüğü insanı korumak için yarattı. Çünkü körlük bilincin dinlenmesidir. İnsana cehalet değil huzur verir. Bazı gerçekler bilinmemek için vardır. Bazı gözler kapanmak için yaratılmıştır. Belki de Illuminati'nin en büyük sırrı budur. Bilgiyi saklamak değil, insanı ondan korumaktır. Zira insan her şeyi bildiğinde ya Tanrı olur ya da hiç kimse. Zamanla bu ışık teorisi bir felsefeye dönüştü. Fizikçiler ışığı parçacık ve dalga olarak tanımlarken onlar ışığı ruh olarak gördüler. Işık hem yaratır hem de yok eder. Bu yüzden her bilginin içinde biraz yıkım vardır ve biz öğrenerek tükeniyoruz. Gizli belgelerde geçen bir cümle özellikle dikkat çeker: göz açıldığında dünya sona erer. Bu bir mecaz değildir. Çünkü bilinç dünyayı algıyla var eder. Her yeni farkındalık eski dünyayı öldürür. Illuminati'nin ışığı bu yüzden tehlikelidir. O, karanlıktan değil, masumiyetten çalar. Çünkü bir kez görürsen, gözlerini bir daha asla kapatamazsın. Ve bir kez anlarsan, artık inanamazsın. Bugün insanlar bilgiyle büyülenmiş durumda. Ama unutmayın, her büyü bir bedel ister. Bilgi artık bir özgürlük değil, bir yük haline geldi. Ve kör olmak bazen tek kurtuluştur. Çünkü ışığın fazlası ruhu yakar. Illuminati'nin öğretisi unutulmadı, sadece biçim değiştirdi.
Artık her ekran, her haber, her fikir bir ışık kaynağı. Ama hiçbiri gerçeği tam olarak göstermiyor çünkü gerçeğin kendisi artık görünmez. Belki de asıl komplo budur. Illuminati bizi gizlemedi. Biz kendimizi ışığa gizledik. Her şey açık ama hiçbir şey anlaşılmıyor. Bu en kusursuz gizlilik biçimidir. Aydınlığın içinde kaybolmak. Gerçeği görmek körlükle başlar. Çünkü her farkındalık bir masumiyetin ölümüdür. Ve insan bir kez tanrısal ışığı gördüğünde artık karanlığa dönemez. Ama belki de karanlık tek sığınaktır. Bu ışık teorisi sadece bir öğreti değil, aynı zamanda bir uyarıdır. Ne kadar fazla görürsen o kadar az hissedersin. Ve bir gün şunu anlayacaksın, bilgi ruhun ışığını değil gölgesini büyütür. Sonunda tüm ışıklar sönecek ve geriye tek bir şey kalacak, sessizlik. O sessizlikte belki Tanrı bile kör olacak. Çünkü o da ışığı yarattı ama karanlığı asla anlayamadı. İşte insan tam orada başlar. Bu derin yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.